Hmm. Kanka bura nere?
What the fuck?
That means
Gördüm, ne yaptığını izledim kanka. Bombayı düşürdüğümüzü biliyorlar, al bombayı. Geliyor geliyor geliyor.
Burası Esenler'e çok benziyor.
Za vurdum. Para da alamadı. <laughs> Para çok.
Kanka smoke'ta kaldım.
Aa. Bak bak.
Is your friend okay?
Yes. He's a big star.
Ne?
Yes, he's a big star.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Büyük büyük.
Ne?
Oradan geleceğini biliyordum.
Beni biliyorsun. Gel.
Bombayı kur, para al bari.
Yo, bunları hepsini vuracağım.
Kanka para kazanman daha önemli değil mi?
Vuracağım ben.
Eyvallah.
Vuracağım demedim. Okumadım. Evet. İzle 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 izle, bak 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 bak. Hop. Tüne giriş bir yer smokladım bak, çok profesyonel o.
Bunu da atıyoruz.
<laughs> Merhaba, ben Türkiye'den geliyorum. Ne dinliyorsunuz acaba? Müzik dinliyor musunuz acaba? Kim, hangi, ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
İş tereyağından, ay tereyağından. Sen ne yapıyorsun?
Ölüyordum.
Siniz.
Elevatör.
Görmüşsün.
Ya elevatör diye bir şey dedirttin bana. <laughs> Ya Allah belanı versin.
Şey kullanıyorsun amına koyayım. 01 ne ya?
01 Adana.
1.0'da.
Değil mi kanka? Diyeceğim. F10'a basınca oyunu kapama şeyi çıkıyor ya, delireceğim.
Vallahi mi? Kapat.
Ölürsen.
Bu neydi şimdi?